Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Salak Semih ile yepyeni bir oyunda karşınızdayız. Hoş geldin Salak Semih.
Hoş buldum Mal Kadir.
Şaka şaka. Bu arada arkadaşlar bunları gerçekten bizim birbirimize saçma sapan küfürler edip de alındığımızı gücendiğimizi falan zannetmeyin. Bazı YouTuber'larda öyle oluyor yani.
Çek.
Böyle birbirlerine laf attıkları zaman diyorlar ki aa siz bununla küs müsünüz? Evet Semih'le küstük, o yüzden video çekiyoruz. Sen blok atsana, blok bitti.
Tabii. Ah.
Dıt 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 dıt.
<laughs> Abi. Neyse kırdım. İnşallah. Evet kırdım.
İyi. Adam kaplamamış zaten. Yukarı çıkmanın ne anlamı var? Ben ortaya gidiyorum.
Abi demir kılıç almış. Yok lan taş kılıçmış. Pardon. Adamın günahını aldık.
O adamı bitirsem ben ortaya gittim.
Tamam. Ama o düşüş neydi ya? Ama bu Allah katına çıkıyor. Çıkıyor. Ben base'e döneyim.
Ne yapayım oğlum? Bence dön yatağı kapla.
Yatan.
Zaten TNT'si yoktur.
İnşallah inşallah. Aha geldi.
Varsa bakalım. Bakalım sana güvenerek hata mı yaptık yoksa doğru mu yaptık?
Doğru yaptın, doğru yaptın.
İyi. Bütün ortayı ve elmasları topladım, geliyorum. Zümrütler bir tur daha çıktı bu arada. Gidersen toplarsın.
Aa TNT bırakıyorum buraya kırılsın.
Güzel. Bu arada bu maç bayağı iyi başladı.
Hı.
Şöyle tak tak.
Demir kılıç aldım riske girmeyip.
Hı?
Demir kılıç aldım diyorum riske girmeyip. Adamda taş vardı. O sen diğerleri de elmas
Ya demir kılıç zaten başlarda çok OP oluyor ya. Bir tane daha elmas alsam güçlü zırhı 3. seviyeye güçlendiririm. Daha iyi olur.
topluyorum. Elmas.
Ben hemen bir tane aldım şuradan elmas. 3. seviye güçlendirilmiş zırh. Bu arada base'e dön de beraber girelim. Eşyalara bekliyorum ben.
Şöyle. Şimdi bir analiz yapalım arkadaşlar. Pembe ile turkuaz hala kapışıyor. Bakalım pembe mi turkuaz mı kesecek?
Bahisi hangisine basıyorsun?
Turkuazı kesti. Hı?
Bahisi diyorum, hangisine basıyorsun?
Ben turkuaz alır diye düşünüyorum. Çünkü üst avantajın aslında pembe de alabilir.
Ben
Emin değilim. Gel eşyalara girelim. Gel.
ama Turkuaz'ın da yatağı ayrı bir şey yani. Turkuaz sapıtmış arkadaşlar. O ne amına? Hah, trap atalım bir de. Yorgun madenci. Gelsinler kanser olsunlar. Bir yünü bile kıramazlar.
2 zümrüt bedavadan eyvallah. Adam bize geliyordu da uçurdum. Beleşten 2 zümrüt. Çok iyi. Hemen şuradan gelelim. Şunu yükseltelim. Onu zaten yükseltmiş. Ben genel sandığa elmas attım. Trap açarsın eğer şu an trap var. Trap giderse trap açarsın. Şöyle. Bir tane görünmezlik alalım arkadaşlar. Adamlara gideriz. Bu maç biraz daha kırmaya oynayalım. Hadi gidelim ve kıralım. Kime gidelim? İlk Semih. Az önce mor bize geldi.
Dur bekle, ben bir geleyim.
Mora gidebiliriz.
Evet, mantıklı. Ama dursana be. Ben bir şey elmas seti yapacağım ya.
Ortadayım ben. Mor ortayı topluyor.
Zümrütüm var. Ha, ben topladım şimdi ortaya. Orta boştur. Rick Rams.
Boş zaten. Rick Rams. Rick Ramsey
<laughs>
gibi olmuş sanki.
Başkanı adayınız kim? Benimki Rick Grimes. Rick Grimes.
Güzel. Hemen şuradan geçelim.
Sen mordasın değil mi?
Evet.
Tamam. He, pembeyle turkuaz hala kapışıyor.
Moru kırdım ve birini de öldürdüm.
4 tane elmasım var.
Nerede?
Ne yükseltebilirim? Şunu yükselteyim bari. Yürü yürü gelme. Niye geliyorsun oğlum?
Bir kişi kalmıştı.
O burada değil ki.
Buna gel.
O bize gidiyor büyük ihtimalle. Yandan dolana dolana.
Yapabilir öyle çılgınlıklar.
Turkuazla pembe hala kapışıyor.
<laughs>
Biri fight'ı bırakıp ortaya gelmiş.
Şey. Teslim olmayalım.
Oha, bayağı bir eşya düştü lan bundan.
Aman kurşun saçalı.
Bir tane daha zümrüt alırsam elmas set olacağım. Aldım. Tamam, ben elmas set olacağım. Hemen şuradan base'imize girelim. Elmas setimizi alalım.
Eşyalar.
Sarı ikinci kez ortayı topluyoruz.
Sarı ort. Ne ikisi lan? <laughs>
İki mi?
Ne ikisi?
Sen öyle zannet. Bir tane daha TNT alalım arkadaşlar, yeter. Çat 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 çat. Güzel. Şimdi şuradan hiçbir şey açamayız. Genel sandığa ben attım elmas biraz. Gel bitirelim. Bu arada maç 7 dakika oldu. Bu bayağı uzun bir maç oldu. Şöyle elimin altına alayım da basit bir şekilde atabilelim.
Adam şaşırdı lan. 5-6 defa ortaya topladım deyince. Bence az arkadaşlar ya. Yoksa bana mı öyle geliyor bilmiyorum.
Sizin aranızdaki fight'ı biz çözeceğiz arkadaşlar, merak etmeyin. Sizin fight'ınız bitmeyecek gibi. Biz geldik ve bu fight bitecek. Siz rahat olun, değil mi sana?
Hı hı.
İkinize de kıracağız yani.
Hop. Geldim.
Gel.
Devam devam.
Oç mu? Yok. İpneye bak. Biz aranızdaki fight'ı bitiriyoruz lan şerefsizler. Bir saattir birbirinize gidip gidip ölüyorsunuz Kamil gibi.
Tamam ya. Artık lobiye gidin yani. Alev topun var mı?
Ama TNT'm var.
Olur. Abi adam da
Balta almış lan.
Beyler sizin bize vurmanız işlemiyor ya. Vallahi. Çok üzgünüz ama.
Bana dokunamazlar.
Ya vuruyorlar da.
Oğlum herhalde
Yani can gitmiyor ki.
bu kendini 1.16'da falan sanıyor.
Son oyuncuda acaba gerçekten botlar var mı? Botlara karşı mı oynuyoruz?
Olabilir. O mavi ortayı topladı şimdi.
Toplasın, bir kere toplamış ne olmuş sanki.
Allah!
Biz kaç kere topladık? Kaç geliyorum.
Beni ikili şeye aldılar. Double üst üste koydular beni Kadir abi.
Kimsiniz lan siz benim kardeşime öyle şeyler yapıyorsunuz ha?
<laughs> Kadir abi.
Hı.
Şey fazladan ben demir kılıç yaptım da kullanır mısın? 4 tane.
Genel sandığa at, ölürsem alırım. <laughs> 4 tane biraz az olmuş. Şeyim yok.
Ben de alev topu yapacağım. Ben şey, neydi onun adı? AD şeyi. Alev topuyla insanları uçuracağım. Ne demişler? Sen de paşasın, ben de paşayım.
Lan şerefsizler ya.
Bu götlerin yatağı nasıl kaplanmış? Bakalım şuradan.
Çok kaplamışlar Semih.
<laughs> Oğlum ben alev topu attım, adamlar geri kaplıyor.
Geliyorum, bende TNT var bir tane.
Bum bum karı gitti bum bum. <laughs> Bum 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 karı gitti bum bum.
Adam ne yaşıyor acaba? Birazdan öttüreceğiz onu. Gel gidelim Semih.
Ben ortadayım zaten, hadi. O şurup içti yarasın.
Niye öyle giriyorsun?
At yakalan. Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Candım. Öl artık ama ya.
Ne var? Koruma 10, koruma 15 falan filan. Yani. Ölürsen diye base'de bekliyorum.
28 tane elmas mı? O ne lan?
Kaç kaç. Benden aldıklarıdır bu arada.
Ne yapayım, her şeye basayım işte. Ne var ne yok. Şöyle şu ikisini alalım arkadaşlar. Şöyle. Birazcık daha bundan. Gayet iyi. Ben gidiyorum dalmaya, Semih sen de gel hadi. Aa, Semih dalmış bile.
Beni aha oh.
İyi. Bu maç bir tane yeter bence.
Yeter.
12 dakika olmuş, gayet güzel. Hemen şuradan yukarı çıkalım ve videomuzu bitirelim. Klasik video bitirme yeri arkadaşlar burası. Full videoları burada bitiriyorum. Neyse. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.